Merhaba gençler, ben Göksel Hoca. Basit eşitsizliklerle ilgili yeni nesil soru çözümüne başlıyorum. Birinci örneğimize bakalım. KLM şehirleri aynı hat üzerinde 3 şehirdir. Yanda verilen tabloda KLM şehirleri arasında yapılan yolculuklardaki ücretlendirme gösterilmiştir. Örneğin L şehrinden M şehrine gitmek isteyen bir kişi 6 lira ödemektedir. Birinci durumda bir kişi doğrusal bir yolda K şehrinden yolculuğa başlayıp, yani bu bir doğrusal bir yol diyorsa bana K, L, M şehirlerini şurada bir çizebilirim. K, L ve M diye. Şimdi tabloya baktığımda L ile M şehirleri arası, yani şurası 6 liraymış. Birinci durumu birazdan inceleyeceğiz. K ile L arasına A lirada gidebiliyorum. K'dan M'ye de 3A lirada gidebiliyormuşum. Tabloya baktığımda. L'den K'ya dönerken, yani K'dan L'ye A, onu da söyleyelim. K'dan M'ye 3A, L'den M'ye 6, L'den K'ya dönmeye çalışırsam, L'den K'ya dönmeye çalışırsam 6 lira ödemem gerekiyormuş. M'den K'ya gitmem gerekiyorsa, M'den K'ya, yani şurası dönüş, bu da 8 liraymış. M'den L'ye gitmem gerekiyorsa da 4 liraya dönebiliyormuşum. Birinci durumda bir kişi doğrusal bir yolda K şehrinden yolculuğa başlayıp K ve M şehirleri arasındaki L şehrine uğrayarak M şehrine ulaşacaktır. O zaman dönüşte yine aynı yolları kullanarak K şehrine geri dönecektir. Yani K'dan L'ye gitmesi gerekiyor, A lira vermesi lazım. L'den de M'ye gitmesi gerekiyor, 6 lira veriyor. Dönerken tekrar M'den L'ye gitmesi gerektiği için 4 lira veriyor. L'den de K'ya geri gelmesi için de 6 lira veriyor. O zaman bu kişi gidiş dönüşte 6, 12, 16, yani A artı 12, 16 TL öder. İkinci durumda ise K şehrinden yola çıkıp K ve M şehirleri arasındaki L şehrine uğramadan doğrudan M şehrine varıp dönüşte yine aynı yolu kullanarak geri dönecek. O zaman K'dan M'ye gitmek için 3A lira para vermesi gerekiyor. Dönüşte de 8 lira veriyor demiştik. Tablomuzu çizmiştik burada. Bu kişinin birinci durumda ödediği ücret, yani A artı 16 lira, ikinci durumda ödediği ücretten fazlaymış. Yani 3A artı 8'den fazlaymış. A'yı buraya, 8'i buraya aldığımda 2A küçüktür 8 gelir. Buradan da A küçüktür 4 olarak bulunur.
A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? O zaman A eşittir 3 olarak en büyük bulunur diyoruz. İkinci örnekle devam ediyorum. Şimdi G büyüktür 2E büyüktür H büyüktür 2S büyüktür M verilmiş. G dediğimiz zaten baş harflerine göre ayarlanmış bir durum. Göksel en yaşlıdır. Burada G zaten diğerlerinden daha büyük. Burada E bölü 2 ya da E bölü 3 gibi ifadeleri olsaydı o daha büyük olurdu. Ama çarpma olduğu için bunlar daha küçük oluyor. 1 kesinlikle doğrudur. Mehmet en gençtir. Burada aksine bir örnek verebilir miyiz diye bakalım. S'yi 5 aldım. 5 kere 2 10. M'yi 9 alabilirim o halde. M burada S'den büyük oldu. Yani en genç olma ihtimali yok. Gitti. Emel Serkan'dan daha mı yaşlı? Ya da daha mı büyük? O zaman 2E büyüktür 2S verilmiş. Zaten dikkat edersek. Buradan S şu. E büyüktür S çıkar. Yani bu da doğru oluyor. Cevabımız 1 ve 3 olarak bulunur. Üçüncü örneğe bakalım. K ile M noktası arası uzaklık. K ile M'nin arası uzaklık A ve 9. Yani A artı 9. L ile N arası uzaklık. L ile N. Yani B artı 9. Bundan daha büyükmüş. A artı 9 B artı 9'dan daha büyükse A büyüktür B'dir. K ile N arasındaki uzaklık K'dan N'ye kadar A artı B artı 9 demek. L ile M arası, L ile M arası uzaklıkta 9. Bunun 5 katıymış. O zaman 5 kere 9. 5 kere 9 45. 9 çıkartırsam 36 olur. O zaman A artı B 36 çıktı. Bana L ile N arasındaki uzaklık yani B artı 9'un en çokunu sormuş. B'nin en çok olması için A'nın küçük olması lazım. O zaman birbirine en yakın seçmemiz gerekiyor. 18'e 18 aldığımda eşitlenir. 19'a 17 aldığımda da artık birbirine en yakın seçmiş olurum. B'yi en çok 17 seçtiğime göre o zaman cevabım 26 olarak bulunur diyorum. Dördüncü örnekte devam ediyorum. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere Büşra'nın kumbarasında bulunan para adetleri aşağıda verilmiştir. Para adetleri soldan sağa doğru arttığına göre kumbarada bulunan para en çok kaç TL'dir? O halde bakın, ilk önce para adetleri soldan sağa doğru artıyorsa ne yazarım? A artı 1 küçüktür 4A eksi 3 küçüktür 3A artı 5 yazarım. Buradan da küçüktür B olur. Ben en çok bulmam gerektiği için benim ilk önce o zaman 4A eksi 3 küçüktür 3A artı 5'i kullanırım. Buradan da A küçüktür 8 gelir. En çok olduğu için A'yı 7 alırım. Hemen gelirim burada düşünürüm. 7 kere 3 21, 26'dan küçüktür B ise o zaman B'yi de 27 alarak soruyu çözerim. 7 artı 1'den şurası 8 olur.
7 kere 4 28. 3 çıkardığımda 25 olur. 7 kere 3 21, 5 daha 26 olur. B'yi de 27 almıştım. O zaman burası 8 kere 1'den dolayı 8 TL gelir. 25 kere 5'ten dolayı 125 TL. 26 kere 10'dan dolayı 260 TL. 27 kere 20'den dolayı da 540 TL gelir. Hepsini topladığımda 933 TL olarak bulunur diyoruz. Beşinci örneğe baktığımda kalemin uzunluğunu 180 ile 210 arasında vermiş. O zaman ben yazarım. 180 küçüktür kalem küçüktür 210. Daha sonra silginin uzunluğunu 140 ile 160 arasında vermiş. 140 küçüktür silgi küçüktür 160 olur. Kalem tıraşla silgiyi üst üste koyduğumda kalemin uzunluğunu elde ediyorsam kalem tıraşa da K demiş. 140 ile kaçı topladığımda 180 olur? 40'ı. 160 ya da 50'yi topladığımda 210 olur. Demek ki kalem tıraşın uzunluğu 40 ile 50 arasındadır. Açık aralık olarak yazarsam da 40,50 olarak bulunur diyoruz. Altıncı örnekte devam ediyorum. Yukarıdaki şekilde A ile B noktaları arası 2 artı 8 metre, A ile C'nin arasını A artı 5 metre, B ile C'nin arasında 3A eksi 2 metre vermiş. Buna göre A'nın metre cinsinden alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi burada görüldüğü üzere A'dan B'ye gitmek için iki yol var. Bir buradaki verilen birinci şekildeki yol. Bir de A'dan C'ye, C'den B'ye gitmek var. Ben A'dan C'ye A artı 5, B'den de C'ye 3A eksi 2 gittiğimde doğal olarak 2A artı 8'den daha uzun yol gitmiş oluyorum. Demek ki bu bundan daha büyük olacak. Burada 4A artı 3, burada da 2A artı 8 olduğuna göre 2A büyüktür 5 olur. O zaman A'nın 5 bölü 2'den daha büyük olması gerekiyor. A'nın alabileceği en küçük değer de 2,5'tan küçük olarak 3 olarak bulunur diyoruz. 7. örnekte devam ediyorum. Göksel ve Emel arabalarıyla tatil için Bursa'dan Antalya'ya doğru yola çıkıyorlar. Bu yolculukla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Arabayı ilk olarak Emel kullanıyor ve aracı hareket ettirdiği noktada kalan yolu gösteren birinci tabeladır. Yani buradan birinci tabelanın olduğu yerden başlıyor anlamına geliyor. Emel ikinci tabelayı geçtikten bir süre sonra arabayı Antalya'ya kadar kullanması için Göksel'e veriyor. Burada şunu anlamış oluyoruz. Yani Diyelim ki ikinci tabelanın orada vermiş olsun. 640 eksi 480, yani 160 kilometre, en az 160 kilometre arabayı sürmüş. Tabii 160'tan büyük olacağı için 160,5 ya da 160,001 olabilir. İkinci tabelaya geçtikten sonra bir süre sonra dediği için demek ki üçüncü tabelaya gelmiyor. Yani 640'tan da 75'i çıkarmam gerekiyor. 640'tan da 75'i çıkarmam lazım. Yani 565 kilometre de en çok gitmiş. Neden en çok diyorum? Bakın, bir süre sonra dediğine çok takılı kalmıyoruz. Belki 3. tabelanın hemen dibinde, belki 10 metre kala veya 1 kilometre kala bırakmış olabilir. Çünkü ne diyor burada? Göksel'in araba kullanırken karşılaştığı ilk tabela 3. tabeladır. Yani Göksel ikinci tabela ile 3. tabela arasında bir yerde arabayı kullanmaya başlıyor. Buna göre Emel'in arabayı kullanma kilometresi nasıl gösterilebilir? En az 160, en fazla 565 ise 160 küçüktür x küçüktür 565 oluyor. En azdan kastım eşitlik yok, onu söyleyelim. O zaman 160 küçüktür x küçüktür 565 olarak bulunur diyoruz. 8. örnekte devam ediyorum. Aşağıdaki tabloda markette satılan bazı ürünlerin fiyatları gösterilmiştir. Çikolata 5 TL, bisküvi 3 TL, sakız 2 TL. Bu marketten alışveriş yapan 6 kişiden her biri bu ürünlerden sadece bir tanesini alıp A TL ödüyorlar. Buna göre A'nın değer aralığı nedir? Şimdi 6 kişinin hepsi toplamda A TL ödemiş. Çikolata, bisküvi ve sakızla ilgili, stokla ilgili bir sıkıntı yok. Yani 6 kişi ya biri sakız, biri bisküvi, biri çikolata almak zorunda değil. Ne diyor çünkü? Her biri ürünlerden sadece bir tanesini alıp, yani 6 kişinin her biri toplamda 6 tane ürün almış oluyor. O halde ben şunu söyleyebilirim. 6'sı da sakız alsın. En az o halde 2 kere 6'dan 12 TL ödemiş olurlar. Yani A'nın cevabı 12 çıkar. En çok da 5 kere 6'dan dolayı da 30 TL ödemiş olurlar. A'nın değer aralığı da 12 ile 30 arasında değişiyor anlamına gelir ve bunlarda da küçük eşittir vardır. Çünkü bu sayılar bunu sağlıyor diyoruz.
9. örnekte devam ediyorum. A ve B reel sayıları için sarı ve mavi olan A ve B ifadesine A ve B sayılarından büyük veya eşit olanı diye bize açıklamışlar. O halde 4 ve eksi 3'ün büyük olanı 4, eşitlik olmadığı için. O halde 4K ile eksi 21'in burada büyük veya eşit olanı eksi 21 olduğuna göre, tabii reel sayı olduğunu unutmuyoruz. Buradan 4K'nın küçük eşittir doğal olarak eksi 21 olduğunu söyleyebiliriz birinci durum için. İkinci durumda da 2 eksi K için yine büyük veya eşit olan 10 olduğuna göre 2 eksi K da küçük eşittir 10'dur. Buradan K küçük eşittir eksi 21 bölü 4 geleceği için burada K'nın da yine aynı karşıya geldi. Büyük eşittir eksi 8 olduğunu görüyoruz. K'yı buraya, 10'u buraya aldığımızda. Eksi 21 bölü 4'ten küçük eşit, eksi 8'den büyük eşit olan sayıları düşünüyoruz. Eksi 8'den büyük eşit olan tam sayı değerleri toplamı demiş. Eksi 8 var. Eksi 7 var. Eksi 21 bölü 4'ün eksi 5 küsurat olduğunu gördüğümüz için yani bir de eksi 6 gelir. Eksi 8, eksi 7 ve eksi 6. Topladığımda eksi 21 olarak bulunur diyoruz. 10. örnekte devam ediyorum. Bir defterin sayfasının görünümü aşağıdaki gibidir. Dikdörtgen şeklindeki defterin konu yazılan kısmı A santimetre ve B santimetredir. A'nın aralığı 2,3 ile 3 arasında, B'ninki de 4 ile 5 arasında olduğuna göre bu defterin konu yazılan kısmının alanının santimetre kare cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri ile en küçük tam sayı değerinin arasındaki farkı sormuş. Şimdi çarpma işleminde şuraya bir yazalım şimdi A'nın aralığını. A'nın aralığı 2,3 ile 3 arasındaymış. B'nin aralığı da 4 ile 5 arasındaymış. Alan demek bunların çarpımı. Bunların çarpımını düşündüğümüzde 2,3 ile ilk önce 4'ü çarpmamız gerekiyor. O da 9,2 yapar. 2,3 ile 5'i çarptığımızda 11,5 yapar. 2,3'ü artık bıraktık. 3 ile 4'ü çarptığımızda 12 yapar. 3 ile de 5'i çarptığımızda 15 yapar. Aslında tek tek çarpmaya gerek yok. Ben sadece nasıl çarpıldığını görün diye. Yani çarpmanın nasıl bulunduğunu görün diye böyle yaptım. Yoksa direkt şununla şunun çarpımı en küçük, bununla bunun çarpımı en büyük olur. Çünkü hepsi pozitif. En küçük değer ne oldu o halde? 9,2 ile 15 arasındadır diyoruz. En küçük değerimiz 9,2'den büyük 10. En büyük değerimiz de 15'ten küçük 14'tür. Bana bu iki sayı arasındaki farkı sorduğu için 4 olarak bulunur diyoruz. 11. örnekte devam ediyorum. Dikdörtgen içindeki ABCD sayıları reel sayılar olmak üzere C sayısı A'nın 2 katı ve AB'den büyüktür. A çarpı D de B çarpı C'den küçüktür şartı veriliyor. Buna göre dikdörtgeni için K'nın alabileceği tam sayı değerleri kaç tanedir demiş. Şimdi burada bize 10 veriyorsa yukarının 5 olduğunu kendimiz bulabiliriz. C eşittir 2A dediği için. Ve A'nın da B'den büyük olması gerekiyor. İlk şart olarak K artı 2'nin 5'ten küçük olması gerektiği görülüyor. K küçüktür 3 olarak buldum. Tüm tam sayı değerleri bu. Soruda tüm sayı değerleri olamaz. Ona dikkat edelim. Çünkü A, B, C, D reel sayılar olduğu için cevap tam sayı olması lazım. Şimdi diğer kurala baktığımda A çarpı D. Bu A'ydı, bu D. 5 çarpı K artı 1 oluyor. Küçüktür. B çarpı C yani 10 ile K artı 2'nin çarpımı oluyor. Devam edelim şimdi. Burada sadeleştirme yapıyorum. 1, 2 diye. K artı 1 küçüktür. 2K artı 4 oluyor. Bunu karşıya alıp bunu karşıya aldığımda K büyüktür 3 olarak, pardon, eksi 3 olarak bulunmuş oluyor. K büyüktür eksi 3 olarak buldum. Eksi 3 ile 3 arasında hangi değerler var? Eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2 var. Bakın 1 ve 2 var. Eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2 var. Yani kaç tane? 5 tane diyoruz.